Şimdi geleyim mi hocam?
Ben kayıt deyince 3, 2, 1, kayıt.
Hatice abla yok.
Kestik. Hazır. 3, 2, 1, kayıt. Kestik. Tekrar alalım. <laughs> Niye gülüyorsunuz ya? 3, 2, 1, kayıt. Ayak izlerini görmüyoruz ama.
Şekerim düştü.
Hazır mıyız? 3, 2, 1, kayıt.
Kızım ne oldu?
Tekrar çok hızlı dönüyorsun Ümmüye teyze ya. Görünce böyle dönüyorsun yani.
Maazallah sen bu
Hazır. 3, 2, 1, kayıt.
Ben 63 yaşındayım ama bugünkü kadar mutlu olmadım. Karın üstünde o kadar güzel rol yaptık ki çok hoşuma gitti.
Peki bugüne kadar böyle donmuş muydun abla?
Vallahi bugüne kadar da daha böyle rezillik çekmedim ben.
İyi olmuş. Bir kadın kocasından sonra eve gelirse.
Sessiz olun. İstemiyorum.
Sessiz.
Konuşma sesi istemiyorum sadece. Kamera gelsin.
Çekmeye çalışınca işin doğrusu başka bir film daha doğuyor. Yani biz kamera arkalarını çekmeye çalışıyoruz. Zaman zaman bunu göstermeye çalışıyoruz. Çok zor. Gerçekten bunu ele almak çok zor. Çekebilmek çok zor. Çünkü çekmeye çalışan arkadaşlar da yürüyemiyorlar. Yani böyle bir problem var.
Bu kadar zor şartlarda çalışmamıştım. Hatta buzdan kayarak kolumu da incittim. Ama yine de insanlara bir şeyler verebileceksek, yaptığımız bu projeyle bir yaraya da parmak basacaksak her türlü zorluğa katlanmak için buradayız.
Sana gene biraz.
İple engellemesin.
Hazır. 3, 2, 1, kayıt.
Peki bize biraz Elif canlandırdığın Elif karakterinden bahsedebilir misin? Elif nasıl bir karakter?
Eziyet gören, sonra kızı yani dövülen falan bir kişi.
Dillendirilmemeli. Hani bence şey ya.
Bugün dağdan odun getiren bir yörük kadını canlandırdınız. Bize biraz durumu, zorluğunu anlatır mısınız?
Hocam zor. Şu anda da nefes nefeseyim. Karda yürümek bir ayrı, karın soğuğu bir ayrı.
Çok şaşırtan bir şey vardı. Şu anda hepimiz donuyoruz. Ama insanlar burada bu soğuğun içerisinde bu işi yaparken terliyorlardı. 2 metrelik karın içine yani resmen gömülerek bunu yapıyorlardı. Biz film gereği bu sahneyi çekiyoruz ama burada kadınlar hala böyle yaşıyorlar. Evlerini böyle ısıtıyorlar.
Evet.
Kızım yenge laf demeyeceğim.
Kızıyorsun Ümmüye teyze, kızıyorsun.
Şartlarımız zor. Soğuk, kar ama sinema sevgisi bunların hepsini silip atıyor. Yani ne soğuk, ne kar, ne zor şartlar bizi yıldırmıyor.
Burada bu çekim yaptığımız evde zirvede yani Toros şeyin Aslanköy'ün zirvesi burası. Burada yollar kapalı. Yine ekipmanı ve işte oyuncular yürüyerek yarım saatlik bir yolculuktan sonra buraya geldi.
O kadar zor şartlarda devam ediyoruz ki 2 gün önce oyuncularımızdan bir tanesi buraya gidiş gelişimizde karda düştü. Kolunu hem kırdı hem çatladı. Alçıya alındı. Ama her şeye rağmen hayat devam ediyor ve bizim çekimlerimiz de devam ediyor. O kadar ağırlaştı ki omuzumdan koptu kar. Damı kürmek istiyor hocam.
Hazır mıyız? 3, 2, 1, kayıt.
Sıkma yiyen var mı?
2, 1, kayıt.
İki er artı. Sünepe. Kir yürü.
Yani şöyle diyor Aslanköyler, yani bizim için bile zor diyor buranın yerleri. Tutun ki bizim için nasıl olacak? Yine de çekim takvimimize uymaya çalışıyoruz. Koşturuyoruz bütün ekip olarak.
Eski zamanı anlatıyor. Zulümü anlatıyor. Yani zulüm çekerken büyüyüp nasıl bir adam olacağını anlatıyor.
Bu film eski bir yörük filmi. Hani eskiden yörükler gelinlerine aşırı buğz ederlerdi ve onu canlandıran bir film.
Hazır mıyız? 3, 2, 1, kayıt. Olmadı, tekrar. Bir de kameranın arkasından tutabilirsin ya. Görüyor musun abi? Hazır. 3, 2, 1, kayıt. Hazır. 3, 2, 1, kayıt.
Gömdünüz. Başın sağ olsun.
Hey. Açıyı alabilir miyim şuraya?
Ben aşağı ineyim mi hocam?
Fazla uzağa gitmeyelim. Burada güzel.
Hazır. 3, 2, 1, kayıt.
Ama güzel. Yani böyle bir ortamda daha önce hiçbirimiz zannediyorum bu kadar uzun süre çalışmamıştık. Hem onun zorluğunu yaşıyoruz. Ama aynı zamanda bu zorluğun bize verdiği yaratıcılık var. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Gelseniz ya içeri.